Evet arkadaşlar, beni televizyon izlerken seviyor olabilirsiniz ama ilk defa izliyorum artık, kapatmayayım da. Ya ben Doruk gibi değil. Televizyon 7-24 saat olmuyor.
Oğlum tutturdun köpek alalım ya. Para yok para.
Doruk kanka kapıyı aç. Kanka hızlı aç kanka. Zombiler var kanka. Kanka hızlı aç kanka.
Kanka.
Yardım et kanka. Heh. Gelin. Doruk'la kahraman hakkında bir sal. Saldır lider, saldır. Ha. Lider arkamda lider.
Merdon'un şehrinde değil. Merdon'un şehrindeki kötü adamları öldüreceğiz bugün arkadaşlar.
Ama lider öldü. Arkadaşlar. Alalım şunları, lideri geri atarız değil mi?
Gel lan.
Gel lider. Al. Neredesin?
Bana vuracak.
Al. Al.
Lütfen.
Hızlıca eve gir. Al. Bak öbürküleri de Doruk'ta. Tamam mı? Hadi Doruk aç çocuğa. Hadi gel. Hadi aç aç çocuğa. Hadi gel lider.
Attım.
Sana kaskı sende değil mi?
Evet kaskı.
Şey nerede?
Tişörtü yok.
Tişörtü bende mi ki? Hayır. Dur bak. Ha bak sende.
Evet,
Altın elmas da sende. Kılıcı kimde? Sende o da.
evet o da bende. Aldı.
Al. Hadi gidiyoruz. Ne?
Kanka dur kanka. Video çekmeden sana bir şey değil.
Şu an videodayım ama.
Lütfen. Videodasın biliyorum ama.
Durdurayım mı?
Hayır hayır durdurma kanka.
Tamam hadi. Hadi yürü.
Bu arada dur dur dur. Senin dünyadaki kötü insanları öldürme videosu çekek mi?
Ha, 100 like gelirse çekerim. Oğlum sen buraları biraz havalandır ya. Allah Allah.
Ya ben böyleyim.
Şunları biraz aydınlattır ya. Hadi Aqua Park'a gidelim gene.
Hayır ya, ben gelmeyeceğim kanka.
Oo, nereye gidelim kanka o zaman? O zaman dördümüz araba turu yapalım. Ne diyorsunuz?
Hayır.
Ho ho.
Gidin. Gidin yanımdan. Ben sizi artık terk edeceğim.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun, sevmiyorsun ha.
Ben gidiyorum. Sizi terk ediyorum.
Gel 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 lider, benim eve gidelim. Buraya artık gidelim buraya.
Gel yanlışlıkla vurdum.
Ne oluyor ya?
<laughs> Yanlışlıkla vurdum. Gel kanka. Gel bir yiyelim gidelim bir. Babanı nasıl getiririz?
Hayır.
Biliyorum. Yürü. Ben buldum babanı nasıl getireceğimizi. Yürü. O şu an dilencilik yapıyor.
Lütfen Allah razı olsun. Bir para bir para lütfen.
Koş. Tünele doğru gitmişten sonra.
Geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
Gel buraya. Kaçma. Lider. Gel lider. Gel lider gel gel. Şu an nerede acaba?
Allah razı olsun bir para.
Orada.
Arkadaşlarım beni terk etti.
Lider gel gel bizi görmesin lider.
Hayır oradalar. Kaç.
Lider sana dedim ama.
Okula kaç okula kaç.
Ha, okula kaçtı lider. Onu orada öldürebiliriz. O bize hainlik yaptı. O benim ailemi öldürdü. Senin de çocuğun sevgilini öldürdü değil mi? Şimdi ona gününü gösterelim. Gel buraya.
Gel buraya.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Arkadaşlar zırh yaptım, şimdi buraya inşallah girmezler.
Kanka sen şuralara bak, hatta gel gel. O okula girmiştir şu an. Açık oraya bakacağımızı görmez. Bir dakika bu ne?
Hayır Steve gel.
Ha, gel buraya.
Hayır. Hayır.
Seni öldüreceğim.
Tamam kanka.
Ha!
Tamam bak lütfen.
Özür dile.
Özür dilerim. Senin anneni babanı ezdim.
Sen niye yaptın?
Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel buraya. Hayır. Gel buraya kaçamazsın. Aa!
Oğlum sen göreceksin lan. Mafya adamlarıma söyleyeceğim. Seni öldüreceğim lan.
Git krala söyle lan. Biz liderle birlikte her şeyi başarırız değil mi lider?
Evet. Oh, lütfen benimle olun lütfen.
<coughs>
Ya git ya git ya.
Hayvanat bahçesine. Hayvanat bahçesine kaçma.
Hayır. Hayır geliyor.
Kaçma lan hayvan.
Kaç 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 kaç.
İnşallah.
Lütfen.
Gel buraya.
Lütfen kaç.
Aa, gel lan buraya.
Lütfen sıkıştım lütfen. Kaç.
Gel lan buraya.
Neredesin?
Lider gel kanka lider.
O beyefendi nerede?
Lideri kaçırdık mı lan yoksa?
Lütfen benden olun. Ya benim gitsene ya.
Ha. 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 Git başımdan.
Steve gel o zaman.
Aa, gel bakalım sen. Senin işini bitireceğim ulan. Sen bize hainlik yaptın. Bedeli ödenecek. Lider kanka hemen hemen takip et beni lider. Kanka koş hemen kanka. Bir dakika. Ben şimdi seni nasıl yakalayacağım? Gel lider.
Tamam.
Onu gördüm bak burada.
Aa, gel lider gel gel gel.
Hayır, hayır. Kanka lütfen. Kanka lütfen. Bilerekten yapmak istemedim.
Gel bakalım buraya. Tut lider.
Kanka, kanka lütfen.
Vur lider. Vur lan vur, bitir onun işini. İşini bitir onun. Gel bakalım buraya. Gel bakalım, inşallah benim eve girmez. Lan!
Kaç. Bu şehri artık terk edeceğim.
Onun şimdi bedelini ödeteceğim.
Kaç. Kaç, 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 kaç.
Nereye kayboldu bu?
Buldum.
Neredesin oğlum? Lan meydana.
Bunu bulamadım ya.
Karı gibi saklanma lan. Bizim yanımızdayken babaydın. Seni gördüğüm yerde. Bu elmas kalmış.
Basıyorum.
Sen ne biçim lan? Gel lan buraya, arabada yiyorsa.
Kaç. Tek gel oğlum, tek gel dövüş salonuna.
Gel lan. Gel lan. Gel. Zengin evine gel oğlum. Mehmet'in evine gel. Karakolun oraya mı geliyor?
Tamam. Kanka bak lütfen. Kanka bilerekten yapmak istememiştim. Anneni öldürmek istememiştim.
Tamam, karakola gir, beraber konuşacağız bunu. Tamam mı?
Kanka bak lütfen.
Karakola gir dedi. Yoksa mafya arkadaşlarımı çağırmak zorunda kalmam. Lan. Gel lan buraya.
Bak lütfen Steve. Lütfen bir daha yapmak istemiyorum.
Tamam gel barışalım. Lan! Gel lan buraya gel. Kara gibi kaçma lan. Özür dileyeceksin lan.
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam canım bir kaldı.
Dile lan özür. Dile.
Özür dilerim.
Dile lan. Çabuk.
Steve lütfen kanka, canım bir kanka.
Lan! Seni öldüreceğim. Bir şartla barışırım. Bana 64 tane altın vermeyin. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Nerede buluşacağız söyle.
Evimdeyim.
Tamam 64 elmasını vereyim.
Ben kaçama diye şu kapıları da kapatayım.
Lütfen bak bana bir şey yapma. 64 elmas mıydı?
Evet.
Al elmasın burada nerede?
Evet. Ver bakalım. Buradayım.
Elmasını al burada.
Al ben sana bunları atayım.
Al 64 elma.
Yapma al, al bakalım şu büyülü elma da. Bir daha bize bulaşma, tamam mı? Sen tamam mı?
Abi çatıda zombi var. Abi çatıda zombi
Hadi.
Elmamı ver, elmamı, elmamı.
Tamam sus. Ha?
Elmamı ver.
Al bakalım. Lider neredesin?
var. Abimin çatında.
Neredesin? Doruk'un evinde mi doğdun? Hemen aşağı gel. Neredesin bakalım?
Abimin evindeyim.
Gel hemen dışarı.
Madem öyle lidere, birkaç gün önce baba derdin, şimdi yalandan abi diyorsun he? O Steve'i de öldüreceğim oğlum.
Sus lan!
Yeni villa tuttum. Oraya gidiyoruz.
Gel, gel lider. Gel lider, gel artık ev, çık evden. Çık artık evden.
Çatında.
Hayır tamam, çık evden. Onun şey bize önemli değil bak. Şimdi biz de zombilerle savaşıyorum. Gel artık. Bir dakika. Şu Doruk değil mi?
Hayır! Altın zombi var! Lütfen!
Ha. Gel lider.
Lütfen altın zombi!
Lider gelsene.
Kanka lütfen! Kanka lütfen!
Lider gel.
Kanka her şey için özür dilerim altın. Kanka!
Gel. Lider gel şimdi.
Canım iki, canım iki!
Lider. Şimdi seninle plan yapacağız. Tamam mı? Şimdi o Doruk'un evinde ne yapacağız biliyor musun? Evini soyacağız. Tamam mı? Hadi şimdi gidelim. Hazır mısın?
Ben yapayım bari.
Al lider müdürünü.
Of canım altınlarım ya. Sizi çok seviyorum. Yarın size bakacağım. Size çok iyi bakın.
Yürü gidiyoruz. O şimdi uyumuştur, gel.
Uyumaya gidiyorum ben.
Koş lider koş.
Yatayım bari.
Hı!
Hayır. Oku var evimde. Gel lan.
Gel lider. Lan lider saldırma lan. Gel lider. Allah, lider öldü. Hı! Ben intikamını alırım.
Yeni günde doğdum.
Yatayım. Uyumam. <laughs> Çok güzel ya. <laughs>
Ama iksir kullanma.
Ah! Çok uykum geldi.
İyi arkadaşlar ya. Yürü lider, yürü yürü yürü. Koş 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 koş.
O sesler ne ya?
Lider gel lider, tuvalete saklanalım lider. Lider gel lider.
Işıkları kapatayım ya.
Lider neredesin lider?
Işıkları kapat. Gözlerim de kararmış, hiçbir şey göremiyorum ya. Uyur gezer oldum resmen ya. Uyuyayım artık ya.
Lider gel. Gel lider, koş koş. Koş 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 koş. Aha. Ha, evde şey var, iskelet. İyilik yapmış olmayalım ama bizi öldürüyor. Ha, ha. Şunları en iyisi bırakayım şuraya.
Hayır, hayır! Evimden çıkın!
Ha, ha. Gel lan buraya.
Başka.
Gel lan buraya.
Çıkın lan evimden!
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Çıkın lan!
Ha, ha, ha. Sen nasıl duydun lan bizi? Gel lan, gel erkek. Ha, öleceğim canım ya. Ha, lider intikamı.
Tut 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 tut! Lütfen! Zombi geliyor, zombi!
Nasıl görünemiyorum?
Zombi öldü.
Maalesef.
Senin eşyalarını da koyayım şuraya. İnşallah almaz bu devlet. Ama iyilik etmiş olur.
Neredesin lan?
Sen dua et oğlum, öğretmenime ben şey dedim, ben bir daha yalan söylemeyeceğim. Ben onlara iyilik edeceğim dedim diye bırakıyorum. Onların parasını.
Hay patlama. Lider yürü baba, gidiyoruz. Neredesin lan? Yürüyün lan. Ben size ulaşamam.
Lütfen para verin lütfen. Yeter lan. İnsanca söylüyoruz, anlamıyorsunuz mu?
Biliyorum sana el satacağım.
Mecbur artık şey bankaya soydum.
Vurma.
Sen ne yapıyorsun?
Vurma zombi. Öldüm.
Aha.